Hastaneye gitmek için ambulansa bir yol seç. Ambulansı doğru yolun üzerine sürükle. Ambulansı doğru yolun üzerine sürükle. Ambulans. Vincin şantiyeye ulaşması için bir yol seç. Vinci doğru yolun üzerine sürükle. Vinç. İtfaiye arabasının yangın istasyonuna giden yolu bulmasına yardım edelim. İtfaiye arabasını doğru yolun üzerine sürükle. İtfaiye arabası. Harika. Polis arabasının karakola ulaşması için doğru yolu seç. Polis arabasını doğru yolun üzerine sürükle. Polis arabası. Traktörün çiftliğe gitmesi için bir yol seç. Traktörü doğru yolun üzerine sürükle. Traktörü doğru yol... Traktör. Silindirin inşaat ofisine gidebilmesi için doğru yolu seç. Silindiri doğru yolun üzerine sürükle. Silindiri doğru yolun üzerine sürükle. Silindir. Aynen devam. Hovercraft'ı üsse yönlendir. Hovercraft'ı doğru rotanın üzerine sürükle. Hovercraft'ı doğru rotanın üzerine tekrar dene. Hovercraft'ı doğru rotanın... Galiba araç kayboldu. Başka seçeneği seçelim. Hovercraft'ı doğru rotanın üzerine sürükle. Hovercraft. Hadi muhribin limana gitmesine yardım edelim. Muhribi doğru rotanın üzerine sürükle. Muhribi doğru rotanın üzerine sürükle. Destroyer. Can kurtaran botunu kurtarma istasyonuna götür. Can kurtaran botunu doğru yolun üzerine sürükle. Can kurtaran botunu doğru yol. Can kurtaran botu. Hazır.